Cankurtaran Mahallesi'nde tarihi bir kapının önündeyiz. Burası bir zamanlar ilim merkezi olan Aziz Efendi Tekkesi'nin cümle kapısıydı. E, şu an böyle sacla kapatılmış. Nereye kadar bu şekilde bekleyecek bilmiyoruz. Kapının iki tarafına uzanan bu duvar tekkeden çok çok önce, uzun yıllar önce inşa edildi. Şimdi bu duvarın arkasına geçeceğiz. Tekkeden geriye bir şey kalmış mı ona bakacağız. Veya tekkenin yerine ne yapılmış onu yerinde birlikte göreceğiz. Maalesef şu an bu vaziyette. Şurası biraz evvelki cümle kapısının olduğu yer. bin dokuz yüz yirmi beşte kapatıldıktan sonra bir müddet mesken olarak kullanılmış. bin dokuz yüz seksenli yıllarda da otel yapılmak üzere yıktırılmış. Ama ilgili merciler buna mani olmuşlar ve otel yaptırılmamış. Tahmin ettiğimiz gibi etrafı otopark olmuş. Kendi alanı şu an boş olduğu için yeniden bir eğitim kurumu olarak inşa edilmesi biz İstanbullular için iyi bir şey olur. Bunu yetkililerimize duyuruyoruz.